Biri Erdal mı Fatih mi? Seni de oy alacağım. Sevgili izleyiciler, Erdal mı Fatih mi? Ne dedim? Jürinin yorumları bittikten sonra son 30 saniye başlar. Neydi Fatih'in şarkısı? Arayıp sormasan da unuttum seni sanma. Dünya bir yana, sen bir yana. İşte bu şarkı eşliğinde şu anda parmaklarınız, sevgili izleyiciler, bu şarkı eşliğinde parmaklarınız 3, 7, 2, 7 koreografisiyle bir zahmet dans etsin tuşların üzerinde. Yalnız adımlara dikkat. Bu hafta her şey bir bütün, her şeyde hata bulunabilir. Her ana dikkat etmek gerekebilir yarışmacılarımız için. Önemli olan tabii ki akademide kalabilmek. Şimdi onun mücadelesi veriliyor ve son 30 saniye içerisindeyiz. Dünya bir yana sen bir yana diyorsanız parmaklarınız çalışıyor. 37-27 oylama numarası. Kalsın dediğiniz yarışmacı için gönderiyorsunuz oylarınızı. Erdal mı, Fatih mi? Sizce hangisi akademiyi hak etti? Son saniyeler içerisindeyiz. Parmaklarınızın biraz daha hızlı çalışması gerekiyor. İkisinden biri için kader anı. Şu köprüyü geçmek için mücadele ediyorlar. Erdal. Erdal ve Fatih. İşte en sevmediğim an ikinizden biri gidecek. Şu anda hala buradayız. Erdal ve Fatih. 3, 2, 1, oylama sona erdi. Fatih. Peki. Burada Erdal, burada Fatih. Peki Akademi Türkiye jürisi nasıl bir tahmin yürütecek acaba? Sayın Metin Öztürk'ün sizinle başlayalım. Akademi Müdürümüz.
Yani bugünkü performanslara göre değerlendirdiğim zaman Erdal'ı bir adım daha önde görüyorum ben şansını.
Teşekkür ediyorum.
Bakalım yani Fatih de diğer günlere göre daha başarılıydı ama ben Erdal herhalde diyorum.
İkisinde de bir moral çöküntüsü olduğu açık elenme koltuklarından bu yana.
Ayşegül Hanım.
İkisi de bunu avantaja çevirmek için ellerinden geleni yapmışlar belli ama ben Erdal'a daha fazla şans tanıyorum bu gece için.
Siz de Erdal diyorsunuz. Yüksel Bey.
Teşekkür ederim.
Ben de Erdal diyorum. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi, geçen hafta söylediği cennetin etkisini görecek. Performansından çok şarkısına da oy geleceğini düşünüyorum. Hala ısrarla. İkincisi, eğer yayınları izlemişse izleyicilerimiz, oy gönderenler, Erdal'ın ekstra bir çaba sarf ettiğini, iyi olmak için elinden geleni yaptığını da fark etmiş olacaklardır. Fatih bu konuda Erdal'ın bir adım gerisinde kaldı gibi geliyor bana. Bu iki nedenden dolayı Erdal olmalı.
Özdemir Bey, bir yorumunuz var mı?
Evet. Erdal diyorum ben de.
Erdal diyorsunuz.
Evet, Erdal diyorum.
Peki Burcu Hanım?
Ben çok dikkat ederek dinledim her ikisini de. Bu haftaki performanslarına göre değerlendireceksem
Bir isim alabilir miyim? Oylama sonucunu bekliyoruz. Bir isim sadece. Erdal mı Fatih mi?
söyleyeceğim. Fatih diyeceğim.
Fatih. Ve Sayın Cem Ceminay.
Ben de Fatih diyeceğim.
Fatih diyorsunuz. Peki, teşekkür ediyoruz. Zarfımı alabilir miyim lütfen? Eğer hazırsa. Beşiktaş 5. Noteri Sayın Fehmi Dardoğan tarafından onaylanan ve Erdal mı Fatih mi sorusuna cevap verecek olan zarf az sonra noter. Evet, Beşiktaş noter 5. noteri Başkatibi Zihni Dardoğan şu anda zarfı bana ulaştıracak ve ben de açıklayacağım tabii ki, bakalım hangisi akademide kalacak. Bu arada Fatih ve Erdal da her ikisi de sabah çok erken kalktın, çalıştın. Fatih yine aynı şekilde. Niye o kasketi taktı sürekli acaba? Kaba mı? Bravo. Fizan'dan mı geldiniz? Zor olmuş zarfı kapatmak. Peki. Hazır mısınız?
Hazırız herhalde. Değil mi?
Kesinlikle hazırız.
Centilmence birbirinize şans.
Biz Erdal'la zaten çok iyi anlaşıyoruz.
Keşke ikimize kalabilsek diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
İlk öyle ikimiz kaldığında çok üzülmüştük işin açıkçası.
Beraber ceza koltuğuna kalkmış. Peki. Herkes hazır mı? Kim çıkacak buradan? Akademi Türkiye'de ilk eleme. Akademiye ilk veda edecek olan isim kim olacak? Öncelikle yüzde oranlarıyla sakin. Bir kader anı, yarışmadaki kader anı. Biri kalacak, biri gidecek. Öncelikle yüzde oranını vereceğim. %73.07.
Çok önemli, açık ara kalan gerçekten ne kadar oy varsa toplayarak kalmış neredeyse. Akademi Türkiye'de bu ilk haftada ceza koltuklarına kalan Erdal ve Fatih. Acaba hangisi kalmalı sorusuna Akademi Türkiye izleyicileri %73.07 oy oranını yarışmacımıza vererek o akademiyi hak etti, akademide kalmalı dedi. Akademide kalan yarışmacı.